Kendi ışığında parla, kişisel gelişim yolculuğunun anahtarları. Merhaba. Bugün kendi ışığınızda parlamaya hazır mısınız? Kişisel gelişim yolculuğu, içsel potansiyelinizi keşfetme ve geliştirme sürecidir. Bu yolculuk, kendi gücünüzü keşfetmenin, hedeflerinize ulaşmanın ve en iyi versiyonunuz olmanın kapılarını aralar. Işığınızı keşfedin. İçsel ışığınız, tutkularınız, yetenekleriniz ve değerlerinizle parlar. Bu ışığı keşfedin, kendinizi derinlemesine anlayın. Hedef belirleyin, nereye gitmek istediğinizi belirleyin. Hedefler, sizi eder ve ışığınıza odaklanmanıza yardımcı olur. Kendinizi kabul edin, mükemmel olmaktan ziyade, kendinizi olduğunuz gibi kabul edin. Zayıflıklarınızı güçlü yanlarınıza çevirin. Öğrenmeye açık olun, sürekli öğrenme ve gelişim, ışığınızı daha parlak hale getirir. Yeni beceriler edinin, kitaplar okuyun, deneyimler yaşayın. Olumlu düşünce, negatif düşünce kalıplarını değiştirin. Olumlu düşünmek, içsel ışığınızı güçlendirir. Kendi değerinizi bilin, kendinize değer vermek, kendi ışığınıza olan güveninizi artırır. Unutmayın, siz eşsizsiniz. Esnek olun, değişim kaçınılmazdır. Esnek olun, yeni durumlara uyum sağlayın ve büyümeye açık olun. Harekete geçin, hedeflerinize ulaşmak için adım atın. Harekete geçmek, ışığınızı dünyaya daha parlak bir şekilde göstermenizi sağlar. İlham alın. Diğer insanlardan ve başarı öykülerinden ilham alın. İlham, kendi ışığınızın daha da parlamasına yardımcı olabilir. Kendinizi sevin, kendinizi sevin ve küçük başarılarınızı kutlayın. Kendinize duyduğunuz sevgi, ışığınızı güçlendirir. Kendi ışığınızda parlamak, sürekli bir gelişim sürecidir. Bu yolculukta kendinizi keşfetmek, öğrenmek ve büyümek için zaman ayırın. Siz de kendi benzersiz ışığınızı dünyaya göstermeye hazır mısınız?